Besoin d'un vrai job. Il a vu mes copines, je crois qu'il a flashé. J'suis pas tout le temps bête, ça m'a fait le P C. Je réponds à tes appels, tu crois que je vais la fesser. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Trop tard, trop tard, j'suis trop loin pour toi. Trop tard, trop tard, j'suis trop loin pour toi. Tu es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines. Mais tu es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines. Je veux le bombarder.
Öf. Of ya ben şimdi ne yapacağım? Ya babam bana çok kızacak. Ya karnem çok kötü. Acaba normal mi ya? Kötü mü o kadar? Öğretmenime sordum. Karnem çok güzel dedi. Çok iyi dedi. Babam kızmaz dedi. Hele annem de kızar. Ne yapacağım ben şimdi? Ya babam veya annem bana kızarsa? Maymuncuğum koyu beni. Korkuyorum.
Kızım.
Babam geldi. Efendim baba.
Neredesin kızım? Hah, hadi gel.
Buradayım.
Eve gidiyoruz.
Biliyor musun? Sen gelmeden önce parti yaptık biliyor musun? Sınıfı süsledik, pasta yedik, öğretmen fotoğraf çekindik. Çok eğlendik, evet.
Öyle mi? Tamam bir saniye kızım.
Ne oldu?
Heh, tamam.
Öf baba, neyse çok güzel geçti günüm. Hiç sormuyorsun günün güzel geçti mi diye.
Kızım niye sorayım ki? Kızım bir de seni ben...
Nasıl? Bugün ka karne günü bugün.
Kızım illaki güzel geçmiştir yani. Burası kreş. Ha kızım bir de e, ben niye eve... Ay.
Ya baba ya senin yapacağın işe ben.
Çarptık şuraya da.
Ha ne diyecektin?
Yani kızım bugün şimdi direkt eve gitmeyeceğiz ha, haberin olsun.
Neden?
Şimdi bugün e, karnına bakacağım. Karnen güzelse sana hediye alacağım.
Yaşasın. Baba, karnem mesela kötü olmuş diyelim. Bana kızar mısın?
Kızım ben sana niye kızayım ya? Tövbe estağfurullah.
Öğretmenim haklıymış. Kızmazsın değil mi gerçekten?
Kızmam kızmam. Ver karneni bakayım.
Yok. Al. Göstermesem olur mu?
Kızım o karnen yani bana göstermen lazım onu.
Al baba. Al.
Tamam kızım.
Bak.
Hmm. Kızım.
Efendim baba. Bir şey mi oldu?
Dur ben bunu birazdan söylerim. Acıktın mı sen?
Evet acıktım ve oyuncak alacak mısın?
Alacağım kızım. Karnen güzel. Ama o kadar da iyi değil ortalama.
Ha, neden ki? Bak sana on kiyim. Tamam mı?
Tamam.
Bu arada baba bunda e, şey yok, tamam mı? Bunda beden var, müzik ve görsel sanatlar var. Çünkü burada ders yok. Ben kreşe gidiyorum. Arkadaşlarına iyi davranma iyi. Bu arada çok iyi, kötü, geliştirmeli ve iyi var. Arkadaşlarına iyi davranma iyi. Derslerini iyi yapma, çalışma iyi. E, derse katılma iyi. Davranışları geliştirmeli. Okumadın mı baba? Müzik, müzik beş. Çok iyi. Beden dört. Çok iyi. E, beden, müzik beş iyi. E, beden e,
Kızım kaç tane beden var sizde?
ya baba bir tane var değil mi? Okuyorum, kafamı karıştırma. Beden beş çok iyi. Müzik beş iyi. E, son olarak e, ne kaldı baba? Ha, görsel sanatlar beş çok iyi. Görsel sanatlar dört. Görsel sanatlar dört çok iyi. Nasıl?
Güzel kızım. Karnen güzel.
Neden sen iyi ortalama dedin ki?
Çünkü davranmayı ben okumamıştım. Şimdi okudum. Davranma yani ben niye yükselttim ki? Neyse hala ortalama.
Üf, neyse ya, benim karnım acıktı. İki saat burada oyalanıyoruz baba.
Tamam. Lan buranın garsonu yok mu? Kapandım yoksa?
Ay şey şey şey, şey geldi, geldim beyefendi ya, kusura bakmayın birazcık beklettim sizi de.
Tamam sorun yok.
İşim vardı o odada da, neyse neyse. E, siparişiniz neydi?
Ee, bir tane çocuk menüsü, bir tane de büyük menü.
Kaç tane? Bir, ta bir tane mi? Bir adet mi hepsinden?
Evet.
Tamam hemen.
Ha şey, e, çocuk menüsünden üç tane olsun.
Neden?
Ya benim kızım her şeyi yiyor çünkü.
Tamam hemen yapıyorum. Ya baba nerede kaldın ya? Hadi gel bak, karnım kurt gibi
Ya kızım hazırlı kızım hazırlıyorlar.
aç. Karnım aç bek adam. Beni sinirlendirme.
Kızım.
Zaten her saat sinir oluyorum. Allah Allah. Nerede kaldı hamburgerler?
Kızım sen tokadı nasıl hissetmezsin? Tövbe estağfurullah.
Görüyorsun. Öğretmenime şöyle söyleyeceğim. Babam bana vuruyor diyeceğim.
Sen de bana vuruyorsun kızım.
Ben sana vurmuyorum bir kere. Ben bağırıyorum.
Kızım sen beni camdan aşağı atmaya çalışmıştın bir kere.
Yok öyle bir şey ya. Yok.
Tamam kızım tamam sakin ol. Menümüz hazır mı acaba ya? Pardon.
Aa neyse ben video çekmedim. Çekmeye başlayayım. Baba ben video çekeceğim. Ha. Arkadaşlara karneyi söylememiştim.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber e, size karnemi göstereceğim. Bakın. Çok iyi bir başlayış oldu. Böyle. Çok güzel bir karne arkadaşlar. Size okuyorum. Arkadaşlara iyi davranma çok iyi. Arkadaşlara iyi davranma iyi. Ee, davranışlar geliştirilmeli. Derse çalışma iyi. Ee, başka kalmadı. Evet. Evet. Dersi dinleme ve derse e, derse katılma iyi. Evet, böyle arkadaşlar. Bir de e, sizlerle beraber bunu yapalım. Beden beş çok iyi. Müzik beş iyi. E, başka ne vardı? Ha, görsel sanatlar beş çok iyi. Bu kadar. Değil mi baba? Sesim çok iyi.
Evet kızım, evet.
Neden iyi demişler ki? Bak size, size mesela bir tane şarkı söyleyeyim. Let it go, let it go. Da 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 stop, stop, still. Let it go, let it go. There's nothing to go.
Kızım sus.
Nasıl baba şarkım? Bir tane daha söyleyeyim mi?
Sakın.
Söylüyorum. Niye söylemeyeyim? Sen benim sesimi beğenmiyor musun?
Söyle. Tamam söyle söyle.
Tamam. I dance, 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 feed my hands, hands, hands up my hands, hands, like this I said the word dance, dance, freak my hands, hands up in my days, at the world is a but that's a rip a freaking girl.
Allah'tan yedek kulaklık getirmiştim.
I want quiet you over the supply, B B, two, two. I want you, P. I just for better morning. Bye. Nasıl baba?
Çok güzel kızım.
Evet. Neden iyi demiş öğretmen? Bence beş ve çok iyi olmalıydı. Neyse. Ya bu yerler nerede kaldı?
Kızım Allah'tan kulaklık getirmiştim.
Ya baba sen benim şarkımı dinlemedin mi? Neyse baba ben çok acıktım. Hadi söyle artık ya.
Menümüz Menümüz nerede kaldı?
Ay pardon biraz pardon biraz beklettim de menüler hazır şey dört tane istediniz ya, bir kendiniz için bir de üç tane. Biraz beklettim ama tek başıma yaptım bir de.
Evet.
Ee, özür dilerim. Ben şöyle şuraya bırakayım. Siz sanki buraya bir kere daha gelmiştiniz. Ben sizi hatırlıyorum.
Gelmiştik.
Ne zaman gelmiştiniz?
Bir ay falan oldu.
Neyse şunları siz yerleştirirsiniz, görüşürüz.
Tamam.
Baba baba.
Ha.
Ben büyüyünce ne olacağımı buldum.
Ne?
Şarkıcı olacağım.
Çok iyi şarkı söylüyorum baba, değil mi ya? Mucize gibi. Bu yaşta bu ses yani. Çok iyi değil mi? Hem arkadaşlar bence çok iyi.
Kızım.
Efendim baba.
E şimdi tatil ya, on beş tatil.
E
on beş tatil yarın ilk günü.
E evet.
Şimdi tatile gidelim mi?
Tatil mi?
Eğer bu videoya on beş like gelirse sonraki videoda tatile gideceğiz.
Gerçekten mi?
Evet kızım. Tabi like atarlarsa gideceğiz.
Evet arkadaşlar. Ve bu arada dört yüz abone hala olamadık arkadaşlar. üç yüzde kaldık. Ve ben size kızmıyorum ama hiç çok yavaşladık. Galiba video atmadığım için bu videoya en az on beş like. Tabii bir like gelmiyor. Dalga geçmeyin. Çünkü siz getiremiyorsunuz. Kolaysa bu videoya on beş like gelsin. Ve on beş like gelince ne yapacağız arkadaşlar? Tatile gideceğiz. Hangi otel baba? Hangi tatile gideceğiz?
Hadi bu seferlik izin veriyorum. Sen nereye ister? Senin istediğin beş yere gideceğiz.
Evet arkadaşlar, on beş günde beş tane otele gideceğiz. Tabii biraz geç geleceğiz arkadaşlar. Ders çalışamam çünkü etkinlik yaparım. Çünkü benim dersim yok. Ders istemiyorum. Ama kitap da okuyamam çünkü okuma yazmam da yok. Bu tatil bana çok güzel arkadaşlar. Cennet gibi. Bu arada dört yüz abone olalım. Çünkü dört yüz abone de anneme kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Bir olamadık. dört yüz aboneye az kaldı. Ha gayret. Sıkın dişinizi.
Arka-
Doğru beni dört yüz abone getir. Neyse çok konuştum. Neden böyle çok konuştum bilmiyorum. Ve sözü babama alalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Elif dört yüz abone olduktan sonra Tuğba'yı Elif'le birlikte trolleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, babamla beraber anneme kışkırtma yapacağız. Özür dilerim, size bunu söylemeyi unutmuşum. Ama babamla beraber yapacağız değil mi baba?
Evet.
Ee, ne yapacağız? Ee, kışkırtmalardan baba bir tanesini söyleyeyim mi? Birkaç tanesini.
Söyle kızım.
Anne benim iPhone on beş Pro Max'imi kırmıştı ya. Biz de onun iPhone on beş Pro Max'ini kıracağız. Sonra gezmeye giderken ne yapacağız biliyor musun? Annem gezmeye giderken e, annem gezmeye giderken ne yapacağım arkadaşlar biliyor musun? Onun ay, arabayla gidecek ya, hani arabamız var. Arabanın e, sürücüye ya, ya anlatamadım ya. Bizim böyle arabamız var ya. Arabanın koltuğuna ruj süreceğim ve oturacak. Ve sonra da altı pantolonu kirlenecek. Rezil olacak herkese. İki tanesinden anlattım. Kışkırtmalarımızdan bir tanesi bu. Altı yedi tane kışkırtma yapacağız anneme. Çünkü o da bana yaptı. Saçımı kesti acımadan. Sonra tablet e, şarjımı kırdı. Sonra iPhone on beş Pro Max'imi kırdı. En sevdiğim kromamı kırdı. Değil mi?
Arkadaşlar. Evet de arkadaşlar bu arada e, Tuğba'nın hani biliyorsunuz yol gezmeye giderken koltuğuna ruj süreceğiz. Ama ruj kahverengi olacak.
Evet, kaka yapmış gibi. Ay pardon, biraz öyle dedim ama neyse arkadaşlar. Ve annem yok arkadaşlar.
Çünkü niye arkadaşlar? Annem şu an e, işe gitti. Evet. Annem yeni işe başladı. Ya da öyle olmadı. Arkadaşlar ve e, annem e, yanımızda değil. Her bir videoda oluyordu. Evet ama annem arkadaşlar şu an yanımızda yok. Siz de fark etmişsiniz değil. Babam var. Annem zaten ilk önce karnemi görmüştü. Kar, karnemi zaten e, ilk önceden görmüştü. Okula ben de gelmişti. Sonradan e, e, onu e, bir işten aradılar. Yani arkadaşlarıyla buluşacakmış annem. O yüzden arkadaşlarının yanına gitti değil mi baba? O yüzden alışverişten bize birkaç şey alacakmış.
Evet kızım.
Ve e, karne günü yani bugün ayrıldı karne zamanı ve babam beni almaya geldi okuldan değil mi? Yani iyi anlatabildiysem arkadaşlar ve annem bana kışkırtma yapmıştı.
Evet.
O kışkırtmadan sonra annemi dövdüm.
<laughs>
Baba gülme ya, ne işi komik bu harbiden komik ama annemin saçını başını yormuştum arkadaşlar. O halini görmeniz lazım. Makyajları akmıştı, üstünü yırtmıştım, saçlarını hep yormuştum.
Bacağından tutup duvara fırlatmıştın. <laughs>
Evet babama zaten önceden anlatmıştım. Her anlattığımda babama gülesi geliyor babamın.
Evet.
Hamburgerimizi yedik, karnlarımızı doyurduk.
Ha kızım bir de sana oyuncak alacaktık.
Aa doğru, evet arkadaşlar dışarıya çıkalım ve oyuncakçıya gidelim. Bizim orada bir sürü oyuncakçı var arkadaşlar. Aa baba bu ne?
Oo, yeni oyuncak piyasaya sürülmüş.
Oyuncakçı. Evet bu tank, bu erkek oyuncağı, bu ne? <gasps> Bu çok baba, güzel baba. Roblox karakteri var.
Bunu alalım mı sana?
Benim hiç Roblox karakterli oyuncaklarım olmamıştı.
Hatta Brookhaven oyuncakları.
Evet. Evet bu Pokemon işte. Alalım ne olur ne olur. Kaç para fiyatına bak.
Ama nerede satılıyormuş? Dur fiyatına bakayım. üç yüz. İyi.
Galiba içeride satılıyor.
Tamam hadi girelim. Gel bir güvenliğe soralım acaba nerede satılıyor.
Evet.
Kızım sen bir aşağı in. Orada dükkanlara bak. Ben güvenliğe sorup geliyorum.
Tamam. Nerede diyor acaba ya? Burada pizzacı var. Şurası da olamaz.
E, merhaba. E, bir oyuncakçı neredeydi? E, oyuncakçı aşağıda film setinin yanındaki yerin yanında. Tamam.
Baba neredeymiş?
Film seti var ya.
Ee?
Ha, film yeri. Ha, bunun yanındaki dükkandaymış.
Evet hadi gidelim. Ay, baba aldık. Evet arkadaşlar aldık. Babacık çok teşekkürler.
Kızım ona üç yüz lira verdik.
Evet bu poşetin içinde arkadaşlar.
Sen haber.
Neyse ya üç yüz lira o kadar pahalı değil ki. Neyse hadi bunu arabaya koyalım. Bak çok ağırmış baba bak taşımakta zorlanıyor be.
Tamam kızım koy arabaya.
Tamam koydum.
Arkaya koy bagaja.
Koydum. Sizleri çok seviyorum. Bu videoda en az on beş like gelirse ne yapıyoruz?
Tatile gidiyoruz.
Evet otele gidiyoruz arkadaşlar.
Üstelik kızımın istediği beş yer. Sadece otel değil.
Evet biz babamla otele bakacağız değil mi baba? En beğendiğimiz otele Gideceğiz değil mi baba?
Evet. Evet. En lüks.
Otellerde ben biliyorum lüks odalar oluyor, havuzlar oluyor değil mi baba?
Evet.
Denizler de oluyor.
E, şey en lüks otele gideceğiz. Sonra beş tane kızımın istediği yere gideceğiz.
Evet arkadaşlar neyse maymuncuğum da yanımda.
Ay.
Maymuncuğumu da götüreceğim. Ve baba
Efendim kızım.
e, valiz hazırlığını da çekeceğiz arkadaşlar. Orada bir günlük vlogumuzu da çekeceğiz. E, orasının oda turunu da göstereceğiz. Orada e, yaptığımız aktiviteleri de göstereceğiz değil mi baba? Orada da videolar çekeceğiz.
Evet kızım.
Ve, bab e, ve bu arada arkadaşlar biz tatile gittiğimiz zaman zaten e, ve arkadaşlar tatile gittiğimiz zaman annemiz yanımızda olacak değil mi baba?
Evet kızım.
Yani yani <clears throat> veya üç dört gün sonra annem zaten çoktan yanımızda olmuş olacak ve o gelene kadar tatile gideceğiz değil mi baba? on beş like gelir zaten.
Evet. Arkadaşlar bu arada on beş like geldikten biraz geç geldi. Yani on beş like geldikten sonra video biraz geç gelebilir. Yani video yirmi like olduktan sonra falan gelebilir.
Ve bu arada arkadaşlar bu video on beş like olana kadar bir video atmayacağım, haberiniz olsun.
Oha arkadaşlar bir yer buldum.
Ne buldun?
Bak kızım.
Neresi burası lan?
Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce buraya bakalım mı?
Bakalım bakalım.
Bu ne ya? Bomboş ev.
Deprem mi olmuş acaba bu dönüşten? Baksana. Ev hep yıkılmış böyle çatı.
Bu çok eski bir ev galiba.
Çatıya bak baksana baba, çatı yok.
Oha. Çatı azıcık var.
Galiba önceden burası deprem olmuş, hasar görmüş bu ev.
Dur bir evin çatısına çıkabilecek miyim?
Çok korkunç.
Aa, çıkıyorum.
Baba abartma, çok tehlikeli.
Çıkayım mı?
Çıkma baba çıkma. Baş...
Arkadaşlar.
Olaylar gelecek başına ya.
Arkadaşlar. Eğer ben burada yukarı çıkmayı başarırsam yirmi like gelecek.
Baba bir on beş like dedin, yirmi dedin.
Ben çıkarsam yirmi olacak ama. Aha çıktım. Aa. Ay aşağı düştüm ya.
Bu videoya dört gün içinde yirmi like veya on beş like gelecek arkadaşlar. Neyse hadi arabaya binelim baba.
Tamam hadi gidelim.
Ve arkadaşlar videoyu çok uzattık. Tabi tabi da on altı dakika oldu. Neyse kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.
Bye bye.